Lan Mertan ben buradayken...
Durun ben de kayıt açacağım.
Kanka Ecip atmayacağız mı?
Ecip.
Bir dakika bekleyin.
Şu gir çıkır yapalım sonra ya.
Şey 12 dakika yap ya.
0 0 saniye yap.
5 saniye yap, ölüm maçı gibi olur.
Hayır be. <laughs> Şimdi normal silah var.
Bekleyin, Hile.
Ben sniper atayım ya. Suluk serbest mi?
Her şey
Her şey serbest.
Her şey
Her şey serbest. Hadi.
Bak Mertan da geldi suluğu duyunca.
Dur dur. Her şey serbest. Bir USP'yi de takayım şuna da. Sonra USP ile tarayanlar
Ya atın şunu. Ceyda Mertan atsana o zaman.
<laughs> Hayır ya.
Şaka yapmıyorum. İşim var oğlum yarın senin erkek.
Ağlama lan.
Hangi iş lan?
Ben de karşıya geçtim.
Mertan
Başlat
Ver startı ver.
yanıma gel lan. Mertan yanıma gel lan.
Hayır ya. GG artı USP yapacağım seni.
Sen rahat ol. Mertan oyun oynayamayacak.
Bak,
Mertan bir şey soracağım.
Oğlum savaş abim var, savaş abim var.
Kanka Mertan.
Bir dakika bir şey anlatacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Geçenlerde bunlar Hasan'la Tesla çekti tamam mı? Artist yapıyor. Sonra bir gün sonra beleş VIP olarak GG verdi. İkisi de oynayamadı.
Tesla deme artık. Tesla deme artık yeter.
Niye?
Sus, unut onu artık.
Tesla Gold yok mu oğlum?
Alican son kıyağını yaptı gitti ya.
Of başladı bu ya.
Popcorn.
Fire in the hole.
Ya oğlum Mertan karşıdaymış ya.
Ulan ben de vuramadım. Vuramıyorum.
Ya bırakın şu silahları ya. Aa.
Ağlama lan.
Umut bizi çek Umut.
Abi sesi kapattım.
Oh, bir bombayı uçar hepsi, bir bombayı uçar hepsi.
Oğlum adam yere sıkıyor, kafama geliyor mermi.
Ah be. Abi bu nedir ya? Mermi bitmiyor ki. Reload yapmıyorlar.
Fire in the hole.
Umut bir koymuşum kafana.
Oo Batena AP kesiyor. Ayıp be.
Lan yere sıkıyorsun kafama geldi.
Oha ya.
Oha.
<laughs>
Harbi kulaklarım patladı.
Oğlum durun daha yeni başlıyoruz ya.
Ulan hayır, bir süre alamadım seni var ya.
Hayrının uçucu kafası var, vuramıyor.
Hasan abi sal. Sen beni çağırıyorsun sonra rakibe
Ulan abi sen çekiyorsun ya.
Sen geçtin rakibe, ben değil.
Allah seni ne yapmasın.
Ben hep buradaydım.
Ya.
Para.
Kanka bıçak sallıyordum.
Ulan onu vuracaksın ya.
Ya bak sniper almışlar. Çakacağım şimdi sniper'ı var ya, basıdan çıkmayacağım ya.
Ağlama lan.
Oha oğlum şuna bak ya, böyle bir vuruş yok. Yayından açın izleyin abi, adam yere sıkıyor kafama geliyor. Aimbot var.
İnşallah yayından biri gülüp de bana sor.
İnşallah abi.
Ulan bir dur çıkayım.
Kaçma kaçma gel. Kaçma lan.
Bizim takımın hepsi sniper lan.
Vallahi hepsi AVM almış.
Yazık lan adam. Ulan
Oğlum Mertan ne güzel çıkıyordu ya. Kim dedi TDM diye?
Allah cezamı versin. Allah benim belamı versin. Ya valla. Ay. Orada ne yaptın seni? Değil mi?
O sağlı sollu pusmuş bunlar. Şey yapıyor. Usta diz boyu yani böyle olmaz.
Ben de alacağım abi, yeter. Taşındınız.
Allah.
Ne? Tesla'yı çektin zaten, daha ne çekeceksin?
Ha Tesla ile kurtarmaz.
Ulan işlemiyor bile ya.
Mermi gitmiyor ki.
Oh my god.
Ya
Bir kişi izliyor yani. Kim izliyor acaba? Kanka bir ses ver ya.
Bottur ya.
Ne bot oğlum? Bota koymam.
Abi şu an gram zevk almıyorum ya.
Ya bırak bu işleri ya, zevk almıyormuş.
Sniper kullanamıyor ya.
Kullanıyor oğlum abi.
Oğlum ne lan?
oradan
Ben vururum abi.
Mert'e nasıl vuruyorsun oradan kanka?
Ben vururum. Bak.
Lan aimbot var diyorum ya sana.
Aimbot Var var.
var ya. Ya
direkt kafaya gidiyor.
Tam biraz normal
Öyle yok. TDM dedim mi delireceksin. Ah be. Ulan bu Black var ya bir ayarsız ha. Aa pingi var ya. Şunu atsanıza pingi.
Mermim bitti.
Ya dur.
Bir ara bilek atın da F11'leyelim ya.
Atmam ki niye?
Oğlum pingi var adamın.
Bana ne? Senin de makron var.
Bak sen var ya şerefsizsin aslında. Sen bana birini at dersin babaya atar. Ya seni de böyle vuracağım bak.
Bak ya.
Savaş nereye gitti ya?
Ağlamaya.
Ben kanka Basri'ye atıyorum. KD'm bozuluyor.
<laughs> 14 nedir ya?
Oğlum Basri'ye atıyor sabahtan beri.
Harbi yatıyor mu lan?
Mertan.
Uçtum evet.
Basri'ye girmeyin sen.
Yat lan aşağı.
Ah be 33 de lan.
Helal lan.
Lan bu adam nasıl mutlu gidecekti? Siz ne yapıyorsunuz burada? Uyuyor musunuz?
Keşke AK Gold atsaydım. 42 mermisi var ya.
Ben de 40 mermi var.
CROSSFİRE sayfasında paylaşayım mı lan? Twitch adresi.
Paylaş kanka, belki izleyen olur.
Atan atana sen de atan.
Biraz daha iyi oynamam lazım.
Ya bazıları makara fukarasına da izliyor. Sen oynadın diye izleyen de yok.
Bu makaraya ben gelirim yayına yani.
Ben de gelirim.
Ben de gelirim.
Ben var şuraya sırf adam.
Oğlum saat 2 olmuş lan, hadi sabah aşı olacağım ya.
Lan adam vuramıyorum bak, yakınlaşmam lazım.
Kanka adamı görmeden ölüyorum.
Abi yemin olsun.
Yok abi, sniper'dan başka oynayamayız.
Aynen öyle.
Aa.
Ulan var ya 50 kişi bomba atıyor aynı yere be. Yazıklar olsun.
Abi pardon. Burada da shift kullananı ilk kez görüyorum ha.
Kim kullandı?
Mutlu kesin.
Ulan mermi bitti. Ulan kafamı vurdu.
Savaş ayında bir gün çıktı, o da bombaya oturdu.
Kıldım çıkayım dedim ya.
Ay seni de Oğlum şu bileki at ya.
9'a 15 oynuyor baksana.
Uçman lazımdı.
İlla Evo'yu çekeceğim ya. Oha Mertan.
Bombadan başka bir şey ölmüyorum ha, farkındaysan. <laughs>
Yo ben kafana vuruyorum.
Ben de paso vuruyorum kafana.
Ya vuruyoruz kaç kilo alıyorsunuz oğlum zaten ya.
Al sana kafa.
Ben
Benim de kafama Ceyda vuruyor ya.
Sen konuşma lan.
Scorpion takmış.
Fire in the hole!
Adamın şeyine bak, pingine bak. 8.
Kimin pingi böyle ya?
Ya bırak bırak ya Ceyda bırak, tekme atıyorsun.
Ya.
Mertan kafaya bir bıçağı.
Ulan TDM'de bıçak atmaktan kolay ne var?
Kanka video kaydediyorum, bakalım videoyu nasıl kaydedecek.
Ben de video kaydediyorum. Bunu atarım gameplay diye.
Mertan'a nasıl öldüm diye atarsın.
10 kişiden can aldım.
Kuta bak. Onu nereden çıkardın oğlum?
Şeyden. Ribondan.
Ribondan mı?
Abi.
O 15 senelik can var
AVM Gold değil mi o? Şey baret.
Inferior UG.
Ya Hasan be.
Taşındın ama.
Lan sana bıçak atmadım ben ama.
Atıyordun kanka vandal.
Listenin başına eklendim Hasan. Oğlum nasıl sıfır demek?
Sana iyi açın bıçak yeter.
Hadi yenilmeyelim.
287'yiz lan. Baksana şuna ya. Benim M4'ün spreyi o kadar iyi değil.
Mertan oynamıyor ki.
Ya ben oynarım da bizde adam yok ki. Ulan Ali'ye bak. Tutamıyor hiç. 34 kilo almış. Karşıda ben olsam 150 kilo aldım.
Oğlum ezik sevmiyorum biliyorsun.
Oğlum Pro'nun harman olduğu yerler burası. 97 vurdum ha. Kaçma bir yere.
At lan bir bomba. Öleyim senin için.
Attım. Adam.
Hak ettin
Of Ali popcorn.
Adam gördüm adam.
Öl la. Nazar da aceliye alacak.
Vallahi hiç dikkat etmemişim ha vallahi.
Ya şu bileki atmadınız ya. Bir daha siz bana bir adam atın.
Kanka attım ben ya. Atılmadı.
Oğlum atıyor atılmıyor.
Ben bilmem.
Bir daha atın, bir daha. Son saniye.
Aa atıldı.
Ay!
Mutlu musun lan?
Bakmayan adama şey attı. Ay değil.
Tekmeyi kafana yedin.
Of of. <laughs>
Adam ne sövmüştür lan. Hayatından 12 dakika çaldınız.
Lan sanki 12 dakika versek dünya kurtarıyor.
Oh,
Ya önümdeki sığırın yüzünden öldüm ya.
Aldım.
Haber aldım.
F11 Spinoza yapıyor.
Helal.
Allah. Bu oda güzel olmadı.
Ben çarı bota bırakayım.
Bunu da YouTube'a atıyorum, izlersiniz.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Hadi
Şuna bak.
Geceler.
Pisagor 23'e 40 ya. Böyle bir şey olamaz.
Bak abi ya. Gurur tablosu ya. KD kastım sayenizde.
<laughs> Mertan
Odayı kapatalım.
User disconnected from your channel.
Mertan mı? Sen kaça kaç gittin aslan parçası.
Kardeşim.